Atamızın kıymetini bildik mi? Sorarlar. Senin atan kimdir? Kimi der ki benim atam büyüğümdür. Kimisi de der benim atam dedem ve ninemdir. Ama atamızın kıymetini bildik mi? Dediler ki bizim atamız kimdir? Kimi der ki bizim atamız en büyük akrabamdır. Kimisi der ki atam amcamdır ve dayımdır. Acaba atamızın kıymetini bildik mi? Birileri de sorar ki senin atan kimdir? Kimisi der ailenin en büyüğüdür. Kimi der annemdir, babamdır. Acaba atamızın kıymetini bildik mi? Vatandaş sordu. Herkesin atası kimdir? Kimisi der dedelerin dedesidir. Kimisi der devlet yöneten en büyük liderdir. Acaba atamızın kıymetini bildik mi?